Evet, selamlar arkadaşlar. Ben yine böyle bir nostaljik bir yere geldim. Fakat bugün burası Kırşehir değil, okuduğunuz üzere Mucur. Burası Mucur arkadaşlar.
Yaz yaz bunları da yaz. Yaz bunları da yaz diyor. Yaz yaz.
Aa, Adile Naşit de orada.
Bak neye kaldı?
Adile, Adile teyzemiz, abla değil, Adile teyze.
Alo geliyor kardeş. Bir dakika lan.
Vallahi çok nezih bir yere, çok nostaljik bir yere geldim. Arkadaşlar bakar mısınız ne yazıyor orada? Parka gidecekmiş iki gözümün çiçeği. Yandı ha yandı Çöpçüler Kralı'nda. Ulu Önderimiz Atatürk. Badi Ekrem. Ben bu yaz neredeydim? Evet arkadaşlar, ben bu yaz neredeydim?
Raşit.
Size soruyorum bakalım. Ben bu yaz altıncı ayda neredeydim? Kayseri, Gaziantep olabilir mi diyordu, ne diyordu? Türkan Şoray.
Ömer soğan yiyorsun değil mi mavi soğan?
Hülya abla sana selam olsun. Bak Zara'nın müziği.
Ketçap da olsun içinde.
Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Burada o şey yüzünden çıkmamış ama orada ben size tamamlayayım, bilen bilmeyeniniz vardır. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Biliyorum ben o sözü, bilmez miyim? Kırşehirliyiz ya. Yani o türküyü, o sözü bilmez miyim? Ahmet Mekin'le Selvi Boylum Az Yazmalım'da.
Ben içiyorsun değil mi? Ketçap var.
Arkadaşlar ben nereye geldim bugün? Ben çok seviyorum böyle yerleri ya. Sadri Alışık, rahmetli Kemal Sunal. Bunların hepsi rahmetli oldu ya. Ve kim kaldı burada? Ha, Kartal Tibet o bile yeni. Ben nereye geldim böyle? Filiz ablamız. Ben nereye geldim böyle arkadaşlar? Arkadaşlar ben nereye geldim? Neşet babamız. Vallahi çok nezih bir yer.
Sonra arıyor.
Ulu Önder Kemal Atatürk'ümüz. Yakarsa dünyayı garipler yakar. Ha, şu da var, şu Erdal Tosun da vefat etti arkadaşlar. Ne olmuş yani büyük adam olamadıysa, olamadıksa, hayallerimizi satmadık ya. Ya ne kadar güzel söylemiş.
İçecek var. Kola kola. Kola mı? Şişe kola. on sekiz yirmi iki.
Arkadaşlar çok nezih bir yer. Resmen nostalji kokuyor ya.
Şu an ileride de şu orada köşede yakınlaştırayım. Yalancı yarimden miydi acaba? He, yalancı yok. Tatlı dillim. Ya tatlı dillim ya yalancı yarim. Herhalde yalancı yarim miydi neydi ya? Orada da bir Metin Akpınar kaldı. Kimse kalmadı. Filiz ablamız da yaşıyor herhalde. Ama çok güzel bir yer. Çok nezih bir yer arkadaşlar. Ulu Önder Atatürk'ümüz. Mucur burası arkadaşlar. Mucur Çarşı. Sivas, e, yok pardon, Kayseri Caddesi'nde. Kayseri Caddesi hemen çay bahçesinin orası. Vallahi çok nezih bir yer. İlk defa geliyorum arkadaşlar. Çok çok güzel.
Bir tane de ayran.
Valla burada öbür gramofon gibi değil yani. Bak daha sizlere nereye çekeyim şöyle. Ulu Önder Atatürk'ümüz. Vallahi süper. Resmen nostaljik bir yer. Hadi arkadaşlar videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. beş dakikaya dolduralım bari. dört dakikada çok az olur herhalde. Ben de ayıptır söylemesi köfte ekmek bir de <laughs> patates. Yandı ha yandı. Vay, ne kadar güzel bir yer ya. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Kapatayım ben, beş dakika olsun. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın demeden önce şu da canım kardeşim. Filmin ismi. Televizyonu çok severdi şu ortadaki kahraman da ismi. Tam televizyonu aldı ki abisi, yani Tarık Akan. Çocuk vefat ediyor. Sonu, sonu çok kötü ya bu filmin. Filmi izleyenler varsa yazsın. Bu film çok kötü ya. Yani mutlu sonla bitmiyor ne yazık ki. Tam mutlu sonla bitecekken, abisi televizyon almışken işte maalesef çocuk vefat ediyor. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şöyle Ulu Önder Atatürk'ümüzden videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.